Merhaba, bu bölümde if tarafındaki kullanımın e, çeşitlendirildiği e, araçları yani else ve elif'i göreceğiz. Hadi başlayalım. Yine Jupyter Notebook'un karşısındayız. Jupyter Notebook'ta bir önceki bölümde if'i görmüştük ve blokları görmüştük. E, bu bölümde ise if'in e, yeteneklerini arttıracak iki alt elemandan daha bahsetmek istiyorum. Öncelikle e, yine a'ya beş değerini atayalım ve değişkenimizi hazırlayalım karşılaştırma için. Sonra eğer a beşe eşitse print ile, bunu bir önceki bölümde görmüştük. A şöyle yazacaktık. A beş e eşit yazabiliyorduk. Bir önceki bölümde bunun örneğini yapmıştık hatırlayacağınız gibi. Şimdi burada farklılık olması açısından değilse ne olacak sorusunu sormak istiyorum. Yani eğer A beşe eşitse tamam bunu çalıştır ama değilse işte o zaman yardımımıza else koşuyor. Else dediğimizde ise eğer A beşe eşit değilse ne yapılmasını istediğimizi söylüyoruz. Yine burada bir blok var ve bu blokta da ben print A beş e eşit değil yazmak istiyorum. Bu şekilde komutumu, e, programımı hazırlayabiliyorum. Şimdi bunu çalıştırdığımda sonucun A beşe eşit olarak geldiğini görmekteyim. Benzer bir komutu A'nın beşe değil de A'nın altıya eşitliğiyle kontrol ediyor olsaydım altıya <clears throat> altıya eşit değil şeklinde yazabilirdim. Bunu çalıştırdığımda ise cevabın A altıya eşit değil olarak geldiğini görmekteyim. Bu şekilde e, if'in yanında else'i de kullanarak e, bu sonucun true değil de false olması halinde çalışmasını istediğimiz komutları yazabilmemiz mümkün. Şimdi e, bu şekilde E, birden fazla işlem yapabilmek mümkün oluyor gördüğünüz gibi. E, iki işlem yapabiliyoruz ama arttırabilmek de mümkün. Şimdi şöyle düşünelim. E, bir tane menümüz olduğunu düşünelim. Bunun için ben ekrana print ile birkaç şey yazmak istiyorum. E, mesela birincisi bir topla olsun. Print çıkış. Şimdi ekrandan ekrandan eğer bire basarsa toplama işlemi yapmak istediğini söylesin. Diğer herhangi bir tuşa bastığında da programdan çıksın demek için bu menüyü kullandığımı düşünebiliriz. Bu bir programın menüsü. İşte bankamatikte karşınıza çıkan menü gibi düşünülebilir. Orada da bir sürü seçenek var ya, onlardan biri olarak düşünün. bire bastığında toplama işlemi yapmasını, diğer e, herhangi bir tuşa bastığında da çıkmasını istiyorum. Herhangi bir işlem yapmamasını istiyorum. Okey, bu menüyü yazdıktan sonra ben karşıdan bir bilgi almak istiyorum. Bunu da A'ya atayım. Bilgi alma işlemini input komutuyla yapıyoruz. Gördüğünüz gibi bu bir fonksiyon ve bu şekilde yazılabiliyor. Ve bunu da A'ya eşitliyorum sonucunu. Sonra da girilen değerin, yani A'nın bire eşit olup olmadığına bakıyorum. Print toplama seçildi mesajını yazıyorum. Gerekirse burada başka işlemler de yapılabilir. Burada başka işlemlere şöyle yapıldığını düşünebiliriz. Değilse, bu değilse print ile beraber güle güle yazdıktan sonra işlemi bitirmek için de exit dediğimizi düşünebiliriz. Bu normal program yazıyor olsaydık exit'i yazmamız gerekecekti, uygulamanın bittiğini söylemek adına. Ama burada e, Jupyter Notebook'ta yaptığımız için işi bunu söylememe gerek yok. Evet, bu şekilde bir komut yazdım ve bunu çalıştırıyorum. Hmm, evet, gördüğünüz gibi çok basit bir hata yapmışım. Eşit midir bir diye sormam gerekirken a eşittir bir diyerek direkt atama yapmaya çalıştım. If'in içinde olduğu için de bana hata verdi. Tamam, şimdi tekrar çalıştırıyorum. Evet, bir topla, diğer tuşlar çıkış. Şimdi ben burada bir yazarsam toplama seçildi dediğini görmekteyim.
Aynı komutu tekrar çalıştırıp bu sefer sıfır yazıp enter yaparsam da gördüğünüz gibi güle güle mesajını alıyorum. Bu şekilde e, karar vermek mümkün. Şimdi if'in bir başka elemanı şöyle olabilir. Burada iki durum vardı değil mi? Eğer if a altıya eşitse şunu yap, değilse şunu yap diyorduk. Ancak ben burada else ile beraber başka if'ler de kullanamam mı? Yani şu menüyü biraz daha çokladığımı düşünürsek. Kopyalıyorum. Şimdi bir topla iki çıkart. Ee, bir başkası üçte çarp olsun. Diğer tuşlar çıkış. O zaman bir ile ben ne yaptım? Toplamayı seçtiğini söyledim. Ama ikiyi nasıl yazacağım buraya? O zaman burada elif yazıyorum. Şimdi eğer A bire eşitse bunu yap. Değilse A ikiye eşitse bunu yap. Değilse A üçe eşitse elif'ten istediğimiz kadar yazabilmek mümkün. Çarpma seçildi şeklinde bunu da yazdıktan sonra hiçbiri değilse o zaman else ile güle güle yazarak işlemi bitir diyebiliyorum. Şimdi bunu çalıştırdığımda topla, çıkart, çarp ve diğer tuşlar çıkıyor. Burada biri seçerek toplayı seçtiğimde gördüğünüz gibi toplama seçildi diyor. Diğerlerinin hiçbiri çalışmadı. Aynı kodu tekrar çalıştırıyorum. Bu sefer e, ikiyi seçiyorum. ikiyi seçtiğimde çıkartma seçildi dedi. Şimdi ne yaptı? Geldi if eğer A bire eşitse dedi. Hayır, A bire eşit değil. O zaman ikinci kontrole geldi. Elif'e geldi. Elif'te de A ikiye eşit mi diye baktı. Ha, evet cevabını aldığı için bunun bloğu çalıştı ve diğer el ve elifler ve else'i atlayarak direkt dışarıya çıktı. Çünkü burada e, işlem bunun içerisine gelmiş oldu. E, üç olsaydı aynı kodu bir daha çalıştırayım. Bu sefer de üçü seçeyim. Bu sefer de bire eşit mi? Hayır. ikiye eşit mi? Hayır. üçe eşit mi? Evet şeklinde bunu e, seçti ve bunun bloğunu çalıştırdı. Sonra eğer dört veya sıfır girmiş olsaydım o zaman da direktman bunların yukarıdaki ilk üç seçeneğin hiçbirine uymadığı için otomatikman else'i seçip else'in içerisindeki işlemi yapmış oldum. Bu şekilde if'i e, bir önceki derste gördüğümüz gibi iç içe yazabilmenin yanında if'in karşılaştırma kriterlerini birden fazla yaparak da kullanabilme şansımız var. E, burada tabii birçok farklı seçenek, birçok farklı iş e, için bu kullanılabilir. E, if'in güzelliklerinden bir tanesi de bu zaten. Karşılaştırmaları burada gördüğünüz gibi çok esnek şekilde yapabilmesi. Evet, bu bölümde de if'in detaylarına baktık. Ee, bir sonraki bölümde görüşmek üzere.